İnsana natürelin hepsi bu köyde mevcut. Suyuyla, ekmeğiyle, otuyla, annemsin havasıyla, her şeyle burası annemsin bir başka bir alem. Biz Karadeniz'e havaslanıyoruz. Karadeniz bura.
Karadeniz'de böyle bir yer var mı ya?
Baksana şu tarafa.
Ben Karadeniz'de altı sene kaldım.
Karadeniz bura.
Karadeniz'e göre bizim buralar daha ferah.
Annem daha ferah, daha hayır.
Orada rutubet var, nem var, insanı çürütür.
Şimdi çıkıyor.
Ama burada öyle bir şey yok.
Oradaki dağ, bayır gidiyorsun, her çeşmenimizin başında annemsin şifalı otlar. Şurada annemsin yiyorum, içiyorum. sekiz saat çalışıyorum, on saat çalışıyorum, akşam yatıyorum, yorgunum. Burada yatıyorum, burada. Annemsin bir bakıyorum, üçte kalkıyorum ki annemsin tüy gibi olmuşsun. Ne yorgunluğum var ne yorgunluğum. Avrupa'da kalkamıyorum, İzmir'de kalkamıyorum.
O nem, rutubet biliyorum.
yirmi saat yatıyorum, yirmi saat. Karı, karı beni zorundan kaldırıyor ki kalk diyor, anlıyorsun, kalk diyor,
Milyonlarla arabanın egzozu.
Ben de Mersin'de doğdum, büyüdüm.
namaza kalk.
Ben de Mersin'de aynı şekilde.
Hah.
O nem, rutubet artık kemiklerime işliyor.
Şimdi böyle olunca hepinizden, hepinizden buranın canlanmasını önemli rica edeceğim.
Buraların canlanması lazım değil mi?
Buraya katkınız olsun, yardımınız olsun. Hatta hatta daha da annemsin camide de inşallah yine aynı kamerayı çek.
Evet.
Bir talepte bulunacağım komşularımın hepsinden.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Bir talepte, yani
İnşallah. He.
Şu an Necmettin amca tek bir şey söylüyoruz.
üzerin üzerindeki
Bizim şu an sizin gibi sayılır insanların önderliğine, öncülüğüne ve bu işlere en azından bir ev sahipliği yapın. Şu an camiyi yapmanız, bu evi yapmanız belki biz gençler için büyük bir başlangıç olacak.
İnşallah zaten o amacla.
Bir de şeyi var.
Maliyeti söylediniz. Maliyet beş on lira arasında. Biz bu beş on lirayı bizim Avrupacılarımızda, çalışan memurlarımıza beş on lirayı üç beş ay tasarrufla bir kenara koyar.
on lira.
Bu köyümüz canlanır. Burada zaten bizim bu yola çıkmamızdaki en büyük amaç şuydu. Bizi şu an tanıştıran babalarımızın yaşındaki, sizin yaşınızdaki kuşaklar hayatta. Bunların başına bir iş geldiği zaman bizim çoluğumuzu, çocuğumuzu, neslimizi birbirine tanıtacak büyüğümüz kalmıyor.
Heh.
O yüzden senenin bir günü diye buralarda toplanma yoluyla çıktık. Ama bundan sonra sizin de vereceğiniz destekle, gördüğünüz herkese, herkese tavsiyeyle ve dualarla inşallah yeni nesillerimizi bu köyde toplayacağımız bu birlikteliklerle tanıştıralım.
İnşallah, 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 inşallah. İnşallah. Ben şunu yeğenim şunu diyorum. Şunu kesinlikle yani açık ilanı söylüyorum. Ben ne yukarıdaki Rıdvan Dedegil'in, ne efendime söyleyeyim Murat Hoca sülalesi, ne şu sülale ne maddi manevi, maddi manevi her şeylerine katkıda hazırım.
Allah razı olsun.
Yardımcı olacağım. Ne için?
Allah razı olsun.
Şurayı ayağa kaldırmak için. Şu köyü ayağa kaldır. O gün şeyin çocuğu gelmiş, e, bizim Bedir'in. Necmettin amca bu böyle, yeğenim sen bana, sen, sen korkma sen. Sen seni ben buraya on beş, on sekiz, on sekiz kağıda ben senin dediğin evi yaptırırım.
Erol Bulut.
Ben başında dururum, ben burada boşum.
Ben boşum.
Allah Allah razı olsun.
Us.
Necmettin abi, seneye Allah kısmet ederse ben de yaptıracağım.
İnşallah. İnşallah.
Hacı Yusuf dedemgilin yerini biliyorsun, evlerin olduğu yer.
İnşallah. Tabii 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 tabii.
Oraya Allah kısmet ederse
Bak şimdi ben geçen sene söyledim. Hakkı Çavuş'un oğluna söyledim, bizim Şahin'e de. Dedim ki gelin dedim. Böyle bir şey yapacaksa üçünüz dedim anlıyorsun bir araya gelin. Size dedim, bize dedim şöyle malı. Ben bir keti buraya getirdim. Yani yüz kırk kuruşa getirdim. Eğer böyle olursa dedim ben tırından size dedim anlıyorsun doksan kuruşa dedim anlıyorsun şeyden bir ket getirtirim dedim. Nevşehir'den, Nevşehir'den, tırından.
Sorgun, ya oradan gel.
Adam dedi, sen dedi hacım böyle böyle olursa dedi, hatta ben Harun için annemsin yedi bin bereket, sen yedi bin bereket olunca dedi hacım dedi ben dedi nereye gitmem ki dedi.
Yani burada birkaç kişi bir araya gelip de yaptıracak olursa uyguna gelir.
Anlıyor musun? Yani şimdi böyle bir iki, bir iki kişi, üç kişi oldun. Şimdi yeğenim bak böyle bir şey oldu. Bundan büyük yapmak istersen bugün efendim bin beş yüz bin yedi yüz birket. Ha bunun daha büyüğünü yapmak istersen iki bin birket. Bugün ne yapar iki, üç kişi? altı bin birket. altı bin birket ne oldu bir kamyon? altı bin birketi bugün o adam ister istemez gider ocaktan yükler getirir buraya yıkar.
Tabii.
Ama ben gittim madenden aldım.
Ya maliyet artıyor. Nakliye veriyor.
E orada maliyet artıyor.
Bilmem nakliye.
Adam bugün efendime söyleyeyim kum geliyor bir türlü. Adam çimentoyu bana şeyden e, nedir e, yukarı Culfal'da bana sekiz liraya bıraktı. E baktım motorla gidip gelecek. Ama adam bugün yüz elli torba çimento, iki yüz torba çimento adam yüklediği zaman direkt buraya getirir yıkar.
Tabii ki. Tabii tabii.
Şimdi bunların maliyetini, bunun, bunun ben maliyetini biliyorum.
Onu birkaç kişi bir araya gelip yaptırmak lazım.
Ben bu sektörün içindeyim. Ben bunun içinde olarak bugün kırk senedir içindeyim. Yani bunun
Ya öyle şey olsa şimdi biz sanayiciyiz.
heh, işte
Burada Akdağ'da işte kapısını ayarlarız, plasını, ha ne olur atıyorum Ramazan yaptırıyor, ben yaptırıyorum, dayım yaptırıyor. Ya Ramazan sen birketi falan mı aldın? Ben penceresini yaptırırım, kapısını yaptırırım. Öbür şeylerini şey yaparsın.
tabii şimdi bunun, bunun için şimdi ha, olan bir şey.
Dengelenir yani, bir şekilde gider.
Bak gittim şu kapıyı efendim yaptırdım. Adam niye üç yüz, üç yüz liraya yaptırdım. Hani arabama yük.